Ya bir şey söyleyeceğim. Sen de bizim bir fotoğrafımızı paylaşsan, böyle altına güzel şeyler yazsan, ha?
Ben fotoğraf paylaşacağım, altına da böyle cıvık cıvık yazılar yazacağım, öyle mi?
Ay ne olur Haluk paylaşsan.
Ya bak, tekrar söylüyorum, ben öyle şeyleri paylaşmayı sevmiyorum. Ben seni seviyorum, seni sevdiğimi biliyorsun. Bunu dünyaya ilan etmeme gerek yok. Öyle değil mi?
Haluk, ya bu fotoğrafı paylaşırsın, altına da güzel bir şeyler yazarsın... ya da ben senin öyle bir fotoğrafını paylaşır, altına öyle kötü şeyler yazarım ki sen bilirsin.
Meltem Hanım Haluk Bey'den beraber fotoğraflarını paylaşıp altına güzel söz yazmasını istemiş.
Haluk oğlum öyle şey yapar mı ya?
Vallahi Haluk Bey'i bilmem ama Şükrücüm hep yapıyor bana.
Sahi mi?
Tabii. Geçen hafta Şükrücüm benim fotoğrafımı paylaşıp altına temizlik işleri için arayın yazmıştı. Ay kulişim benim ya. Dur mesaj atayım.
Haluk abi dijital erkek mi oğlum paylaşsın?
Bence de abi. Erkek adama yakışır mı?
Bence paylaşır. Ne olacak ki?
Paylaşmaz oğlum, paylaşmaz. Paylaşsın sakalımı keserim.
Sakalını kesmecesine iddiaya girelim mi?
Paylaşmaz kardeşim. Bir şey biliyoruz da konuşuyoruz.
Hüseyin abim sakalını kesecek de sen ne vereceksin Yakup?
Ben de tüm borçlarınızı silerim.
Anlaştık Yakup.
Anlaştık.
Merak etme Hüseyin abi. Haluk abi paylaşır mı öyle fotoğraf? Hem altına seni seviyorum yazacakmış. Mümkün değil.
Doğru.
Hem çay borçlarından kurtuluyoruz Hüseyin abi.
Sakal kalır, borçlar gider.
Bence sakal gider, borçlar kalır.
Ha, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hüseyin'in sakallarından kurtuluyoruz artık. Haluk Bey fotoğraf paylaşmış.
Aa bakayım.
Aa, yaşasın kız.
Allah!
Ne oluyor?
İddiayı kazandım.
Ne?
Bak.
Meltem Hanım'ın hesabında var abi. Haluk abi fotoğrafı paylaşmış. Altına da romantik not yazmış.
Olamaz Şükrü.
Bana da geldi abi.
Mor sana da yakışıyor Hüseyin.
Taş burun dedik, zerra erkekmiş meğer. Delikanlı adam bunu yapar mı be? Yapar mı bunu?
Evet, keselim şu sakalları hemen. Yiğido, makineyi kap gel.
Hemen abi.
Hayır.
Ne demek hayır? Delikanlı adam bunu yapar mı Hüseyin?
Ya sahte hesapsa, ya Haluk abi gibi davranıyorsa?
Kıvırma Hüseyin.
Şimdi kesemeyiz Yakup. Emin olmalıyız. Yarın keseriz.
İzin ver Yakup. Hüseyin abim sakallarıyla bir gece daha yatsın. Şöyle son bir gece geçirsinler baş başa.
Çaylar.
Şirkette kimse yok abi. Sabahın köründe niye geldik?
Çalışıyoruz Şükrü.
Ben biliyorum abi. Kahveye gitmemek için buraya geldin değil mi? Sakalların kesilmesin diye.
Ne alakası var Şükrü? İki simit kap gel, kahvaltı yapalım.
Vallahi sizi hem takdir ediyorum, hem çok beğeniyorum, hem de teşekkür ediyorum.
Niye, ne oldu?
E seni seviyorum diye öyle fotoğraf koymak her delikanlının harcı değil. Adammışsınız.
Benim kocamın o sert görüntüsünün altında aslında bir kedi var.
Hop. Ne öyle laflar kedi medi?
Nerede vahşi bir kedi, böyle kaplan filan.
Hem Hüseyin de sakalını kesecek sayenizde.
O niye?
İddiaya girdi. Eğer Haluk Bey fotoğrafını koyarsa sakalımı keseceğim dedi.
Ay çok iyi olmuş. Bak kelebek etkisi. Sen romantik olunca başkaları da romantik oluyor.
Oo, sizi buralarda görmek ne güzel bu saatte.
Laf sokma, direkt söyle İrem Hanım.
Siz sabahları erken gelmediğiniz için bütün çay kahve işleri bana kalıyordu. Yeterince direkt oldu mu?
Oo, amanım efendim. Vay vay vay. Hüseyin Beyler sabah sabah teşrif etmişler efendim.
Of.
Oo, iyi günler, iyi günler, iyi günler.
Vay vay vay. Ne sürpriz sabah bu sabah. Buyurun Yakup Bey, hoş geldiniz uşaklar.
Biz Hüseyin almaya geldik de.
Bana bak, İsmail Bey paramı veriyor, gelemem.
Ee, uşağım, ilk kez doğru söyleydi ha. Maaşını ben veriyorum. Veremem onu sana.
Sakalını keseceğiz de İsmail Bey.
O zaman başka. Ee, buyurun efendim.
Ee, İsmail Bey, e, ben size çay getirdim. Ee, çay getirecektim. Ne, ne oluyor? Ee, bana bak! Bırak! Olmaz!
Derinden kesin, derinden.
Yiğido, getir bakayım tıraş makinemi.
Hazır abi. Dünden beri bugünü bekliyorum ben.
Bana bak. Ne anlarsınız oğlum siz tıraştan?
Merak etme. Tıraş da bizim işimiz Hüseyin.
Manchester United'da Pogba var ya, aynı onun gibi sakallar şekilli olsun Yakup. Saçına da şöyle bir faça atalım. <laughs>
Şükrü! Başlatma Pogba'mdan.
Bayern Münih'te Vidal var ya abi, o da olur. Yanlar kısa, tepeleri sivri. Çok yakışır Hüseyin abime.
Ben modelimi biliyorum Şükrü. Sen işime karışma. Soğan cücüğü gibi yapacağım onu.
Kesme Yakup, ayıp oluyor.
Çok geç Hüseyin.
Kesme Yakup. Aa, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Ne oldu ya?
Bir dakika, bir dakika. Makine arıza yaptı, ben gidiyorum.
Hop.
Makine arıza yaptı kardeşim.
Bizde, bizde yedek var Hüseyin. Nereye? Yiğido, benim öbür makineyi ver.
Hangisini abi?
Şu koyun kırptığım elle çalışanı.
Ha, koyun makinesi mi?
Abi sana koyun muamelesi yapıyorlar.
Oturtun arkadaşlar.
Yakup. Yakup, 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 Yakup.
Vay, vay, vay. Yakışıklı oğlum benim. Sinek kaydı tıraş olmuş. Aslanım benim.
Kendimi kötü hissediyorum anne.
Tükenmişlik sendromuna girdi Hüseyin abi.
Tükenmez kalem tükenir, Hüseyin tükenmez. Altın aldın mı Hüseyin?
Sen beni ne sandın kızım? Aldım tabii.
Ee, hadi, hadi çıkalım, hadi.
Abi, benim sulu altın da sendeydi.
Ben de oğlum orada veririm.
Abi, anlamazlar değil mi sahte altını?
Nereden anlayacaklar Şükrü? Altını şöyle tutacaksın. Keseyi elinle çekeceksin, içine koyacaksın şöyle. Çalkalayacaksın, bırakacaksın. Kaynar gider orada.
Tamam abi.
Hadi gidelim.
Gidelim abi.
Hüseyin hadi.
Geliyoruz, patlama.
Ay, ay, ay ayaklarım ağrıdı vallahi. Of.
Ay olsun kız. Göbeklerimizi attık, eteğimizdeki taşları döktük, geldik işte ne güzel.
Ama gelin çok tatlı değil miydi?
Ha, gelin pek güzeldi de damadı sevmedim. Zaten küçükken de hiç sevmezdim ben.
Düğünü de atlattık. Halay başını da kaptık. Altınımızı da taktık.
Taktık abi. Sulu altın kurtardı bizi.
Evet Şükrü. Neyse. Eşit. E, hatunlar. Bize müsaade. Kahvede dördüncü eksikmiş, bizim yetişmemiz lazım.
Aman Hüseyin hemen yetiş. Merak etmişlerdir zaten seni.
Görüşürüz Şükrücüğüm.
Aman bu da bir fingirdeşmeler bir şeyler. Ay hadi koş bize çay koy.
Ay hemen koyuyorum teyze.
Çay içelim hadi, bu yorgun ancak. Ay.
Ay kız teyze ya. Biraz daha oynasak mı ya?
Ay ne kız? Ay biz de o... Ay kız.
O benim halim yok.
Dur, ay kalkayım diyeceğim o ayaklarım vallahi. Dur bakayım aç.
Oh oh.
Selamünaleyküm.
Oo, halaybaşı Hüseyin gelmiş. Geç oldu Hüseyin, kapatıyorum.
Geldik Yakup, kapatırsın ver çayı.
Düğünün popisiydi Hüseyin abim.
O ne demek Şükrü?
Popi abi. Popilerin kısaltması.
Kısaltma yapma Şükrü.
Ulan Hüseyin, utanmıyor musun sen?
O. Hilmi, kardeşim hoş geldin. Gel otur bir çayımızı iç.
İnsan saate altın takar mı? Sence bununla yıldık arkadaşız.
Sahte altın mı?
Evet.
He, ne sahtesi be? Kendi elimle aldım. Yeni sürüm yirmi dört ayar.
Evet Hilmi kardeş, yanlışlık olmuş.
Şükrü, yanlışlık falan yok. Altın kutusu içinde adınız yazılı.
Adımız mı?
Evet.
Hüseyin abi, adımızı bizzat kendim yazdım. Hani diğerleriyle karışmasın diye.
Ha, Şükrü sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Gel.
Geliyorum abi.
Gel benimle. Hilmi bekle kardeşim, hemen geliyorum.
Bir dakika abicim. Pardon. Şurada söyle abi.
Kaçtı mı lan bunlar yoksa?
Sence?
Yürü! Yakalayın şunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.